Genel olarak da hepimizin bir sorunu. Sadece bireysel anlamda değil, geleceğimizin, çocuklarımızın her şeyle ilgili bir olay. Eğer bu maddi anlamda böyle büyük sıkıntı yaratırsa dar gelirli birçok vatandaşımızın da ekonomisine çok zorlayacağı için bu konuda herkesin elini taşın altına koyması büyük istirhamımdır. Bu konuda çok duyarlı davranmalıyız.
İnşallah geri dönüşümü olur diye düşünüyorum. Meryem Anamız, Efes'imizle biz daima mutluluk duyuyoruz gelen gidenle de. Fakat böyle bir şey olursa o bile bizim değil demek çok üzecek bizi.
Ben Selçuk'ta doğdum, büyüdüm. Buranın yerlisiyim. Bildim bileli Meryem Ana yani buranın.
Sadece Selçuk'ta değil, hemen her yerde bir şekilde özellikle muhalif belediyelerin belediyeleri iş görmez hale getirmek için çeşitli faaliyetlerde bulunuluyor. Hükümet tarafından, idare tarafından. Buradaki olay da aslında bu çabanın bir parçası. Asıl hedef otoparkı alıp oradan gelir bir yere aktarmak değil. Çok önemli bir para değil bu ama Selçuk Belediyesi için bir önemli bir kaynak. Bu kaynaktan Selçuk Belediyesi'ni mahrum bırakmak istiyorlar. Olay bu.
Belediyemizin neredeyse yüzde altmış bütçesini kapsayan e, otopark gelirlerinin el koyması kabul edilebilir gibi değil. altı yüz tane işçinin ekmeğinden olması demek Selçuk halkının, esnafının da aynı zamanda ekmeğinden olması demektir. Sonuçta belediye çalışanları bu parayı Selçuk esnafına harcadığından dolayı Selçuk'taki esnafların arasında da iflaslar başlayacaktır. Büyük ihtimalle Selçuk'ta yakın vadede çöküşler gerçekleşecektir. Yani esnaf da bunalıma girecek. Esnaf bunalıma girince Selçuk'un tamamı bunalıma girecek. Dolayısıyla bir nevi kayyum olan hükümetin diğer belediyelerde de yapmış olduğu bu yanlış uygulamadan bir an önce vazgeçmesini, Selçuk'un olan otopark gelirlerinin Selçuk halkına tekrardan iade edilmesini talep ediyoruz.
Meryem Ana giderse sadece Selçuk Belediyesi değil, Selçuk'taki bütün halk, esnaf, herkesin mağdur olacağını biliyoruz. Ama sadece belediye olarak anlıyorlar. Bunun böyle olmadığını halkın bilmesi gerekiyor.